Evet arkadaşlar, karavanda her şey şöyle göstereyim. Biz buna pis su giderini yapmamıştık. Pis su giderini yani ben iki tane 30 litrelik bidon almıştım. Şöyle. Bu muslukta kullandığımız suyu buradan gidere şeyden vermiştim. Şöyle. Bu pis temiz suyumuzdu. Bunun yanında da aynısından bir tane daha vardı. Pis su da buraya geliyordu. Şu gırtlak hortumdan buraya böyle dökülüyordu. Ama tabi baktım ben karavanların çoğunda böyle şey var. Dışarıya atıyorlar bu şeyi. Dışarıya bir tane kap koyuyor. O hortumdan kabın içine şey oluyor. Öyle gördüm yani. Ben de hem burada bir ayakkabılık yeri açılsın gibisinden bir şey yapacağım. Yani ayakkabılarımız yerlerde gezdiği için bir dakika. Ya buraya ayakkabılık gibi bir şey koyacağım ya da buzdolabı gibi bir şey sıkıştırırız. Bir şeyler yaparız. Burada böyle bayağı bir karışık ortam. Çalışıyoruz yani. Şu dış tekne motoru içinde bir yer yapmam lazım. Yer açılması lazım. Onu da şu bazanın altına koyabilirim. Şimdi şu hortumla, bu hortumla buradan alacağım bunu. Şuradan alacağım bu hortumu. Şuradan delip delip mobilyayı arka tarafa getirip şurada zaten bakın şöyle klima hortumu şu. Klima hortumunu bunun içine vermişler. Buradan böyle gidiyor. Sonra burası da bizim yatağın döşeğin durduğu dolap. Bu klima hortumu da buradan aşağı dökülüyor. Ben de bu hortumu şu aradan şöyle getirip burayı da delip şuraya vereceğim. Buradan da arka tekerin arkasından bir tane çıkış var. Klima hortumu için yapılmış. Ben o deliği biraz daha büyüteceğim matkapla. Oradan çıkış olacak. Durduğumuz yerlerde gerekirse altına kap koyup o kaba dökülecek bu su. Zaten bu temiz su, el yıkadığımız, elimizi yüzümüzü yıkadığımız, bulaşıkları yıkadığımız su yani. Bakalım, onunla uğraşıyorum şimdi. Bu dolabı söktüm şimdi. Bu dolabı buradan bir alayım. Orada bana hortumu çekmek için bir yer açılsın. Bu yemek masasını yatağa döndürdüğüm parça. Bu teknenin ayak basma yeri. Teknenin üstüne direkt ayak basmıyoruz. Bu marin suntanın üstüne basıyoruz teknenin içindeyken. Şimdi bunu söktüm. Buradan zaten bu çıkartılabiliyor böyle.
İnşallah taşırım ben bunu. Evet, bazamız çıktı. Böyle kocaman bir çekyat altı gibi hacim var. Onun içinde yastıklar, battaniyeler, yorganlar, nevresimler, yastık kılıfları hepsi bunun içinde duruyor. Yatacağımız zaman oradan her şeyi alıyoruz. Bu taraftaki bazanın altında da şurada da şeylerimiz var. Mangalımız, sandalyelerimiz, işte bir tane kova var. Mangal kömürleri, onlar bunlar hep böyle ıvır zıvır eşyalar da bunun altında duruyor böyle. Şimdi şuraya şu tesisatı şuradan şöyle alıp buradan da aynı klima hortumunun indiği gibi pis suyumuz da buradan gidecek. Allah izin verirse. Evet, işe başlayalım şimdi. Evet, bir yer buldum arkadaşlar şimdi. Şöyle göstereyim. Tam benim pis su giderini takacağım yerde zaten adamlar daha önceden yer yapmışlar. Lastikten çık oğlum hadi. Heh. Evet, bu bu kadar. Dursun. Dışarıdan da görünmesin fazla. Şu yandaki de zaten klima suyunun döküldüğü hortum şurası. Bu hortumdan da klima suyu dökülüyor. Buradan da bizim şeyimiz dökülecek. Evet, matkaba şunu taktım. Uydu. Şimdi buradan şeyi genişleteceğim. Tamam. Bunu buraya tekrar yapıp yanaştırıp şey yapmam gerekiyor. Yere tekrar vidalamam gerekiyor. Yere civatalarla bağlı bu. Tesisat için şöyle hortumumuzu ilk önce buradan geçiriyoruz.
Tamam. Güzel. Sıkı sıkı olmuş. Daha güzel. Evet, tesisatı buraya kadar getirdik. Şimdi burada tekrar arkadan bir tane delik açtım. Şuraya vereceğim ama burada bir tane kablo var. Kablonun altından vermem gerekiyor. Şu kablo o tam şeyin ucunda. Başucumuzda yatarken telefonu şarj etmek için USB girişi. Şuradan takıyoruz hortumu. Hadi oğlum. Gel. Tesisat buradan yukarıdan başlıyor. Oradan böyle aşağıya doğru şöyle duruyor yani. Şimdi bu iki hortumu birbirine uyduracağız. Evet, tesisat bitti. Şuraya bir boş kutudan külah gibi bir şey yaptım. Antifriz kutusunu kestim. Külah gibi bir şey yaptım. Bu kalınlığı o kalınlığa taşıdım ve koli bandıyla güzelce etrafını şöyle sardım. Şimdi burada kalan bu fazlalığı şöyle tekrar burada durmasın bu. Evet, geldi. Şimdi bu fazlalığı da şuraya şöyle bağlayalım. Buradan böyle şarıl şarıl akmasın. Tekerin arkasına görünmeden aksın yani şey. He, olur değil mi? Bence olur. Ya da şöyle, ama makas burada bunu ezer mi? Burada makas var. Buraya kadar kapanmıyordur ama bu ya. Ne olur ne olmaz. Evet, şurada dursun şöyle. Şurada cırt cırt kelepçe getirdim yanımda.
Bu cırt cırt da iki tane yaparsam yeter anca buraya. Tek başına yetmeyecek. Evet. Güzel. Bir de buradan atayım. Evet. Şimdi gideceğim oradan çeşmeyi açacağım. Bakalım giderden su gelecek mi? Suyu açayım. Oho, tamam. Harika. Evet arkadaşlar, olay tamam. Tabi böyle akmasını istemediğimiz zaman da hala damlıyor oradan su. Altına bir tane kap koyuyorlar karavancılar. İşte bu şeyden huni yaptım dedim ya ben. Bundan kestim. Antifriz kutusundan kestim bir tane. Oraya göre huni yaptım ve gırtlak hortumdan yarım parmak hortuma indirdim şeyi, hortumumuzun giderini. Şimdi buraya bir tane kap koyacağız. Kamp alanlarında böyle su arkamızdan akmasın diye. Şimdi şuralara bakalım. Tesisatta bir kaçak bir şey. Evet. Hortumumuz böyle oldu son durumu. Buradan böyle gidiyor. Şuradaki delikleri de göstereyim size. Bu delikleri de biraz sıkı yaptım. Gergin dursun ve o teraziyi alsın diye. Buradan şöyle. Tabi burada şu esi vermeniz gerekiyor. Bu esi vermezseniz şurada hiç su olmazsa koku yapar. Gırtlak hortumun içinde kalan biraz su olması lazım. Yani hiçbir şey olmasa alttan böcek girebilir, örümcek yuva yapabilir. Bilmem ne bilmem ne. Böyle şuradan çeşmemizi açalım. Evet. Çeşmemizi açtık. Şuraları da şöyle bir yıkayayım.
Evet, bu hem duş biliyorsunuz. Hem duş hem de şey. Suyumuz gidiyor arkadaşlar. Evet. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayalım.